Evet. Ben de bugün buraya gelmemin sebebi bu Allahsız, kitapsız, vicdansız tekaşı buraya bu boykotikler gelmişim. Benim bir milyar gelen elektriğim bu ay beş milyar gelmiştir. Ben bundan sonra kendime karar aldım. Kesinlikle ve kesinlikle televizyon kullanmıyorum. Buzdolabı kullanmıyorum. Benim burada bir, bir ay televizyon kullanmam Arkadaşın batmaya mahkum olması demektir. Bekle ve gül, bekle. Bekle. Artık canımıza tak etti. Al sana. Al sana, <laughs> al. Al. Al, sana al. sana elektrik al. Al sana elektrik. Al sana elektrik al. Al. Al sana elektrik. Kullanmıyorum artık. Kesinlikle ve kesinlikle kullanmıyorum. Allah sizin belanızı versin. Ben ahiretlik iş yerime bin lira para girmiyor benim elektriğim 5 milyar gelmiş. Sizi ben Allah'a havale ediyorum. size Allah'a şikayet etsem diğer dünyada. Al sana bir elektrik daha. Al. Allah belanızı versin.